Merhaba arkadaşlar, Hülyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle havuç tarator yapacağız. Malzemelerimize bakalım. dört adet havuç, dört diş sarımsak, dört yemek kaşığı kadar yoğurt kullanacağız. bir yemek kaşığı kadar da mayonezimiz var. Evet arkadaşlar, öncelikle tavamıza üç yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekledik. Sarımsaklarımızı küçük küçük doğrayıp yağımızın içine attık ve kokusu çıkana kadar kavuracağız. Havuçlarımızı da rendeledikten sonra tavamıza ekliyoruz ve yaklaşık üç dört dakika kadar, maksimum beş dakika kadar onları da kavuruyoruz güzelce. Evet arkadaşlar, havucumuzu kavurduk. Şimdi soğumaya bırakacağız. bir yemek kaşığı mayonezimi kabıma aldım. Üzerine dört yemek kaşığı kadar yoğurdumu ilave ediyorum. bir çay kaşığı kadar da tuzumu ilave edip iyice karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, soğuyan havuçlarımızı hazırladığımız yoğurtlu karışımın içine döktüm ve karıştırıyorum. Taratorumuz hazır. İster meze olarak ister salata olarak kullanabilirsiniz. Çok lezzetli. Umarım beğenirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.